İsviçre'de bir kayak merkezinde bulunan üç yüz kişilik kapasiteye sahip barda yaşanan patlama yılbaşı gecesini kana buladı. Polis kaynaklarına göre Crans-Montana'daki popüler mekanda henüz nedeni belirlenemeyen bir patlama meydana geldi ve ardından yangın çıktı. Olayın yerel saatte sıfır bir otuz sıralarında gerçekleştiği aktarılırken patlama sırasında yaklaşık kırk yıldır faaliyet gösteren barda bulunan yüzden fazla kişinin etkilendiği belirtildi.
Buş buş buş.
Patlama sonrası basın toplantısı düzenleyen yetkililer düzinelerce insanın hayatını kaybettiğini ve yüzün üstünde yaralı olduğunu aktardı. İtalya Dışişleri Bakanı Antonio Tajani ise çıkan yangında hayatını kaybedenlerin sayısını kırk yedi olarak paylaştı. Öte yandan İsviçre'deki patlamayla ilgili yeni görüntüler ortaya çıktı. Valais Kantonu Başsavcısı herhangi bir saldırı emaresine rastlamadıklarını bildirirken olay yerine on helikopter, kırk ambulans ve yüz elli kurtarma ekibinin yollandığı öğrenildi. Patlamanın ve ardından çıkan yangının kesin nedeni hakkında soruşturmanın sürdüğü ve bölgenin uçuşa kapandığı duyuruldu. Ancak yerel basın havai fişeklerin patlama sebebi olabileceğine dikkat çekiyor. Yangının ilk çıktığı sıralarda çatının alev aldığı ancak müziğin devam ettiği görülüyor.